Blackpink is the revolution.
Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi uzatmadan videoya geçelim ayol. JISOO'NUN dizisi Snowdrop on beş ve on altıncı bölümle, önceden kararlaştırılan beş Şubat yerine otuz Ocak'ta art arda J T B C tarafından yayınlanacak ve dizi final yapacak. Yayın saati henüz kararlaştırılmadı. Gerçekten belirlenen tarihten erkene çekilmesine üzüldüm. Çok uzun süre diziyi bekledik ve sanki çok kısa sürmüş gibi geliyor. Yeterince konuşulmadı gibi geliyor, neden bilmiyorum. Yani Jisoo bu dizi için çok emek verdi, kızın burnundan getirdiler ama hemen final oluyor. Ayrıca Hain ile arkadaşlıkları falan çok güzeldi, kamera arkası videoları hiç bitmesin istiyorum. Umarım Jisoo beklediği gibi sonuçlar almıştır ve mutludur. Onun mutluluğu en önemli şey. Neyse hadi ikinci konuya geçelim. Jisoo bugün her zaman yaptığı gibi Blinklere cevap verdi. Biri ona mavi saç hakkında yorum atmış ve Jisoo da mavi saçı denemek istediğini söylemiş. Bence Jisoo'ya gece mavisi çok yakışır. Hem de koyu renk olacağı için çok garip karşılamayız. Gerçi siyah hariç her renge kabulüm. Yıllardır siyah siyah vallahi sıkıldım Jisoo, duy beni aşkım. Zaten sarıya benzer bir şey yaptın, hemen boyattın onu da ya. Doğru düzgün sevinemedik bile ayol. Şaka maka kendini nasıl beğeniyorsa öyle yapsın ama lütfen artık değişsin şu siyah. Neyse ayol, hadi görüşürüz.
شيك شاك شوك شيك شاك شوك شيك شاك شوك، ما تيجي يا حبيبي الراب والروك. شيك شاك شوك شيك شاك شوك، ما تيجي يا حبيبي الراب والروك، وتعالى نرقص بلدي، ده البلد يا نور عيني.